Eşit ağırlık branşı bölüm tanıtımları Part on altı. Kamu yönetimi bölümü nedir? Hükümetlere ait karar mekanizmalarının nasıl çalıştığını halka açıklamaya ve alınan kararların yerine getirilmesi aşamasında ihtiyaç duyulan projelerin yönetimini sağlayan elemanların yetiştiği bölümdür. Kamu yönetimi mezunları ne iş yaparlar? Hükümetlerin üretmiş ve yürürlüğe koymayı amaçlamış olduğu projelerin halka açılımını sağlar, halk ve hükümet arasında köprü bağlantısı görürler. Yani önemli bir bölümdür. Kamu yönetimi bölümü mezunlarının iş olanakları nelerdir? Kamu görevlisi, belediye bütçe müdürleri, insan kaynakları yöneticileri, şehir müdürleri, nüfus sayımı müdürleri, devlet ruh sağlığı müdürlükleri, şehir, ilçe, bölge, kamu yöneticisi olarak kabul edilir. Kamu sektörünün her kademesinde iş imkanları vardır. Bölümden fazla mezun olması bölümün önünü tıkamakla birlikte iş sahasının da geniş olması hala alımlarının devam ettiğini göstermekte. Zor bir bölüm olmakla birlikte okuyanların belli bir yere gelmesi için birazcık fazla çaba harcamaları gerekiyor. Ortalama maaşları en düşük yirmi bir bin T L civarı, en yüksek ise elli beş bin T L civarıdır. Son yapılan Y K S sınavına göre en yüksek puanla alan özel üniversite Yeditepe Üniversitesi İngilizce burslu, en yüksek puanla alan devlet üniversitesi dokuz Eylül Üniversitesi örgün, en düşük puanla alan özel üniversite İstanbul Aydın Üniversitesi yüzde elli indirimli, en düşük puanla alan devlet üniversitesi ise Kütahya Dumlupınar Üniversitesi ikinci öğretim. Taban puanlara YÖKALTA sitesi üzerinden ulaşabilirsiniz. Okunabilecek en değerli iki yıllık ve dört yıllık bölümleri sayfamda paylaşmaktayım. Beni takip etmeyi, videoyu beğenip paylaşmayı, aynı zamanda fikirlerini yorum olarak eklemeyi unutma. Eşit ağırlık branşı bölüm tanıtımları Part on yedi. Lojistik yönetimi bölümü nedir? Ticari olarak düşünüldüğünde taleplerinin karşılanmasını bekleyen müşteri, şirket ve kuruluşların gereksinim duydukları ürünlerin üretim noktasından tüketim noktasına aktarılması ve aktarım dahil olmak üzere bütün süreçlerini koordine eden elemanların yetiştiği bölümdür. Lojistik bölümü mezunları ne iş yapar? Genelde karmaşık durumların ayrıntılı ve düzenli organizasyonlarını yönetirler. Yani karmaşık sistemi düzenli sisteme döndürürler. Süreç, bilgi akışı, malzeme taşıma, üretim, paketleme, envanter, nakliye, depolama ve güvenlik entegrasyonu şeklinde ilerlerler. Bunun için kritik bir bölümdür. Lojistik bölümünün iş olanakları nelerdir? Arkadaşlar, lojistik ticaretle alakalı bir bölüm olduğu için ve üç tarafı denizlerle çevrili bir ülke olduğumuz için iş olanakları çok fazladır. Günümüzde üretimin olduğu her yerde lojistiğe ihtiyaç duyulur. Kara lojistiği, deniz lojistiği ve hava lojistiği olmak üzere üç farklı alanda dallanarak ilerlerler. Ticaretle alakalı bir bölüm olduğu için bence dil bilmek zorunludur. Çünkü dilin olduğu yerde bu bölüm mezunları yüksek avantaj elde ederler. Uluslararası şirketlerde çalışırken Dili bilmek önemlidir. Rekabet ve pazarlama yönlerinin de kuvvetli olması mezunlarına iş garantisi doğurur. Ortalama maaşları en düşük on altı bin T L civarı, en yüksek ise seksen bin T L civarıdır. Son yapılan Y K S sınavına göre en yüksek puanla alan özel üniversite Bahçeşehir Üniversitesi İngilizce burslu, en yüksek puanla alan devlet üniversitesi İstanbul Üniversitesi İngilizce örgün, en düşük puanla alan özel üniversite İstanbul Esenyurt Üniversitesi yüzde elli indirimli, en düşük puanla alan devlet üniversitesi Giresun Üniversitesi örgün. Taban puanlara YÖK Altta sitesi üzerinden ulaşabilirsiniz. Okunabilecek en değerli iki yıllık ve dört yıllık bölümleri sayfamda paylaşmaktayım. Beni takip etmeyi, videoyu beğenip paylaşmayı, aynı zamanda fikirlerini yorum olarak eklemeyi unutma. Eşit ağırlık branşı bölüm tanıtımları Part on sekiz. Maliye bölümü nedir? Paranın nasıl kullanıldığına yönelik yapılan tüm çalışmalara maliye denir. Ekonomi alanında araştırmalar yapılarak ortaya konan sorunları çözmeyi amaçlayan ve devlet politikaları çerçevesinde mali faaliyetlerini yerine getirecek elemanları eğitildiği bölümdür. Maliye bölümü ne iş yapar? Devletin ve şirketin sermaye bağlamında ihtiyaç duyduğu parayı nasıl elde ettiği ve bu parayı nasıl harcayıp yatırım yapacağı sorularının çözümü için uğraşırlar. Maliye bölümünün iş olanakları nelerdir? İş olanakları fazlasıyla vardır. Ticaret Bakanlığı, Hazine Bakanlığı, Sayıştay, İçişleri Bakanlığı, Adalet Bakanlığı, Kamu Yönetimleri, Kamu Bankaları, Devlet Planlama Teşkilatı, Sosyal Sigortalar Kurumu, Mal Müdürlükleri, Mahalli İdareler, Kamu İktisadi Teşebbüsleri, Vergi Daireleri, Muhasebe Şirketleri, bankalar, denetleme firmaları, sigorta firmaları, danışmanlık şirketleri ve tüm endüstri sanayi kurum ve kuruluşlarında çalışma yetkileri vardır. Mezun sayısının fazla olması bu bölümün handikaplarındandır. Bölüm çok zordur. Okuyanlar meslek içinde kendini geliştirirlerse iyi yerlere gelirler. Yine kaliteli mezun eksikliği yaşayan bir bölüm çünkü. Ortalama maaşları en düşük on altı bin T L civarı, en yüksek ise altmış bin T L civarındadır. Son yapılan Y K S sınavına göre en yüksek puanla alan özel üniversite Atılım Üniversitesi burslu, en yüksek puanla alan devlet üniversitesi Ankara Üniversitesi örgün, en düşük puanla alan özel üniversite Atılım Üniversitesi yüzde elli indirimli. Zaten tek bir özel üniversitede var, o da Atılım. En düşük puanla alan devlet üniversitesi Hakkari Üniversitesi örgün. Taban puanlara YÖK Altta sitesi üzerinden ulaşabilirsiniz. Okunabilecek en değerli iki yıllık ve dört yıllık bölümleri sayfamda paylaşmaktayım. Beni takip etmeyi, videoyu beğenip paylaşmayı, aynı zamanda fikirlerini yorum olarak eklemeyi unutma. Eşit ağırlık branşı bölüm tanıtımları Part on dokuz. Muhasebe ve finans yönetimi nedir? Hızla gelişen küresel bir çevrede faaliyet gösteren işletmelerin etkin bir biçimde yönetilmeleri için gerekli olan bilgi ve becerinin kazanılmasını amaçlayan bölümdür. İlerleyişin daha etkin olması için ve kaynakların daha etkin kullanımı için doğru kararları arayacak stratejik hamleler yapan elemanları yetiştiren bölümdür. Yani yine kritik bir bölüm. Ne iş yapar bölüm mezunları? Mali ve idari işleri gerektiren bütün işlerde görev alırlar. Şirketlerin finansal konularını yönetirler. Yıllık bilançoları hazırlarlar. Gelir gider tablosunu hazırlar ve S G K ödemelerini takip ederler. Her kurum ve kuruluşun ihtiyacı olan bölümdür. Bu bölümün iş olanakları nedir peki? Yatırım ve finans kurumlarında, müfettiş ve yönetici pozisyonlarında, serbest muhasebeci, mali müşavir ve uzun vadede yeminli mali müşavir olabilirler. Muhasebe bölümü mezunu hem iki yıllık hem de dört yıllık olarak mezun sayısı fazladır. Kaliteli mezun eksikliği yaşayan bölümlerin zirvesinde yer alır. Sayısal bir bölümdür ve zor bir bölümdür. Bu bölümde kritik hamleler yapmak için kendini geliştiren, uzmanlaşan kişiler kesinlikle iş imkanı bulabilirler. Ama herhangi bir şekilde kendini geliştirmeyenler kesinlikle bu bölümü okumasınlar. Zira bölümde mezun sayısı fazla, işsiz kalma oranı yüksektir. Ortalama maaşları en düşük on yedi bin T L civarı, en yüksek ise kırk beş bin T L civarında olabilmektedir. Son yapılan Y K S sınavına göre en yüksek puanla alan özel üniversite İstanbul Aydın Üniversitesi burslu, en yüksek puanla alan devlet üniversitesi Kayseri Üniversitesi örgün, en düşük puanla alan özel üniversite İstanbul Arel Üniversitesi yüzde elli indirimli, en düşük puanla alan devlet üniversitesi Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi örgün. Alt puanlara YÖK Altta sitesi üzerinden ulaşabilirsiniz. Okunabilecek en değerli iki yıllık ve dört yıllık bölümleri sayfamda paylaşmaktayım. Beni takip etmeyi, videoyu beğenip paylaşmayı, aynı zamanda fikirlerini yorum olarak eklemeyi unutma. Eşit ağırlık branşı bölüm tanıtımları Part yirmi. Psikoloji bölümü nedir? Psikoloji kısaca davranış ve zihin bilimi olarak adlandırılır. Psikoloji biliminde bilinçli ve bilinçsiz davranışların dışında duygu ve düşüncelerin incelenmesi de söz konusudur. Psikoloji yelpazesi geniş bir bölümdür. Kişisel gelişim, sağlık, spor, sosyal davranış gibi birçok alt dalı vardır ve bu dallar da kendi aralarında dallanır. Psikoloji bölüm mezunları ne iş yapar? Beynin ortaya çıkardığı sorunlar üzerine araştırmalar yapıp bunlara önleyici veyahut da rahatsızlığın içinde engelleyici işlemlerde bulunurlar. Bölümün iş olanakları nedir? Algılama, biliş, dikkat, duygu, zeka, özel deneyimler, motivasyon, beyin işlevleri ve kişilik gibi davranışları zihinsel süreçler içerisinde anlamaya çalıştığı için çok geniş alanda iş imkanı bulabiliyorlar. Hastanelerde, fabrikalarda, ticaret merkezlerinde, sosyal hizmet kurumlarında, rehabilitasyon merkezlerinde, anaokullarında, Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'nda ve benzeri birçok kurumda çalışabilirler. Mezun sayısı fazladır ve kalitesiz mezun sayısı da fazladır. Psikoloji bölümü okuyanlarda bulunması gereken en büyük özellikler bilgiyi almaya aç olmalarıdır. Bu özellik onlara mesleki içi gelişimi destekler, aynı zamanda fazlasıyla kitap okuyup alan yetkinliğini arttırmasını sağlar. Bir kitap okumadan mezun olan psikoloji mezunları var ülkede ve kendilerine psikolog diyorlar. Dünya çapında bu bölümden mezun olanlar mezun oldukları yıl psikoterapiden geçip eğer ki psikoterapiye uygunsa mesleği icra edebilirken bizim ülkemizde ne yazık ki mezun olduktan sonra hemen göreve başlama yetkisi alabilmektedirler. Bu da kalitesiz psikolog sayısının fazla olmasına nedendir. Zaten halihazırda ülkecek psikolojiye karşı ön yargılıyız. Bir de kalitesiz psikologlar ön yargıların daha da artmasını sağlamakta.
Bu bölümü okuyacaklar lütfen kendilerini geliştirmek için bu bölüme girsinler. Bir öfkelendim, bir sinirlendim ya. Ortalama maaşları en düşük on altı bin T L civarı, en yüksek ise yüz yirmi bin T L civarındadır. Son yapılan Y K S sınavına göre en yüksek puanla alan özel üniversite Koç Üniversitesi İngilizce burslu, en yüksek puanla alan devlet üniversitesi Boğaziçi Üniversitesi örgün, en düşük puanla alan özel üniversite İstanbul Topkapı Üniversitesi yüzde elli indirimli İngilizce, en düşük puanla alan devlet üniversitesi ise Muş Alparslan Üniversitesi örgün. Taban puanlara YÖK Altta sitesi üzerinden ulaşabilirsiniz. Okunabilecek en değerli iki yıllık ve dört yıllık bölümleri sayfamda paylaşmaktayım. Beni takip etmeyi, videoyu beğenip paylaşmayı, aynı zamanda fikirlerini yorum olarak eklemeyi unutma.
Eşit ağırlık bölüm tanıtımları Part yirmi bir. Psikolojik danışmanlık ve rehberlik bölümü nedir? Bu bölüm öğrencilerin çalışma hayatları boyunca elde edeceği teorik bilgi ve pratik bilgilerin en doğru şekilde nasıl uygulanacağını öğreten bölümdür. Bu bölümün amacı bireylerin akademik, profesyonel, kişisel ve sosyal ihtiyaçlarına cevap vermeye hazır hale gelecek psikolojik danışmanları yetiştirmektir. Bu bölüm mezunları ne iş yapar? Öğrencilerin mental gelişimleri noktasında çözüm üretirler ve hayatlarında kalıcı etkiler yaratarak olumluya doğru gitmenin çözümünü sunarlar. Öğretmenlik dallarında en kritik olan bölümlerden bir tanesidir. Bu bölümün iş olanakları nedir peki? Okul temelli rehberlik ve psikolojik danışma, akıl sağlığı danışmanlığı, kariyer danışmanlığı ve grupla psikolojik danışma noktalarında ilerleyiş sağlarlar. Buna ek olarak üniversiteler, araştırma merkezleri, akıl sağlığı merkezleri, okullar ve diğer ilgili kurumlarda üst seviye görevlerde bulunurlar. K P S S atamaları en fazla olan öğretmenlik dallarından bir tanesidir. Bu bölümü okuyan öğrencilerin özellikle gelişime açık olmaları gerekmektedir. Bir kitap okumadan mezun olan psikolojik danışmanlardan olmayın. Gerçekten çok değerli bir bölüm ve bu değeri topluma enjekte etmek zorundalar. Ortalama maaşları en düşük on beş bin T L civarı, en yüksek ise yetmiş bin T L civarıdır. Son yapılan Y K S sınavına göre en yüksek puanla alan özel üniversite Bahçeşehir Üniversitesi İngilizce burslu, en yüksek puanla alan devlet üniversitesi Boğaziçi Üniversitesi İngilizce örgün, en düşük puanla alan özel üniversite Maltepe Üniversitesi ücretli, en düşük puanla alan devlet üniversitesi Hakkari Üniversitesi örgün. Taban puanlara YÖK Altta sitesi üzerinden ulaşabilirsiniz. Okunabilecek en değerli iki yıllık ve dört yıllık bölümleri sayfamda paylaşmaktayım. Beni takip etmeyi, videoyu beğenip paylaşmayı, aynı zamanda fikirlerini yorum olarak eklemeyi unutma.